Daha önceden aşağıda geçen demir yolu şimdi köprüyle beraber bu hemzemin geçiş kalkıyor. Bu arada Başkanım, ortada bir durursak size bir de size şuradan gösterelim. Bakın demir yolu buradaydı. Artık o hemzemin geçit yok. Demir yolu kendi güzergahında devam ediyor. Buraya limana gelip de giremeyecek olan araçlar çok trafik problemi çıkartıyorlardı. Şimdi onlar için ayrıca bir yol yaptık. Buranın altında Ferry Gate dediğimiz ön kapı yapıyoruz. O ön kapıdan eksiği olanlar, limana giriş yapamayacak olanları dışarı yönlendiriyoruz. Böyle Başkanım, burada yeni yaptığımız giriş yolumuz şu anda hem giriş hem çıkışa kullanıyoruz. Ee, daha yolumuzu açmadığımız için. Ama yandaki e, köprümüzün
Önemli bir çalışma. E, kentin trafiğinin e, rahatlaması açısından da bizim de son derece önemli bulduğumuz bir çalışma e, gerçekleşmiş olacak. Aslında uzun yıllardır beklenen, planlanan bir çalışma nihayetinde e, bizim de katkılarımızla bize nasip olacak. Bu ayın e, sonunda yapacağımız açılışta e, kapılar tamamen faaliyete e, girmiş olacak. Burada bizim için temel sorun e, Mersin Limanı'nın bulunduğu bölge, Mersin'in e, doğu girişi ve burada e, özellikle B kapısından limana giriş yapacak olan e, yük araçları e, trafiğe büyük sorun yaratıyordu. Kentin görüntüsü açısından da, estetiği açısından da e, çok e, hoş görüntüler e, vermiyordu. Bunu ortadan kaldırma amacıyla bu çalışmalar gerçekleşti. Liman işletmeleri e, bu konuda da e, faaliyetini süratli yaptı. Bu e, inşaatlar e, bazı e, istem dışı koşullardan gecikmelere neden oldu ama e, hummalı bir çalışma hala devam ediyor. E, herhangi bir e, aksilik olmazsa kapılar açılmış olacak ve artık e, Liman Caddesi'nden, B kapısından e, taşıtların e, girmesi ortadan kalkınca Mersin'in doğu girişi de rahatlamış olacak. Biz de Mersin'in bu doğu girişini Mersin'e yaraşır bir şekilde bir e, düzenlemeyle yeni bir e, bulvar, bir giriş haline getireceğiz.
Ve artık e, Mersin'in doğu girişinden de trafik sorunu ortadan kalkmış olacak. Mersin'imiz için, e, liman kenti Mersin'imiz için, e, Mersin için önemli olan liman için de e, çok önemli bir çalışma oldu. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. E, daha nice güzel projeleri birlikte gerçekleştirmek dileğiyle.
Başkanım, yeni yaklaşım yolumuzu yaptık. Bununla beraber Kapılar Projesi dahilinde limanın bütün girişlerini bir noktaya topluyoruz. Ve bu bir noktaya toplamamızın amacı şehir trafiğinden liman trafiğini ayırmak istiyoruz. D dört yüz karayolundan artık tırlarımız geçmeyecek. K dört kavşağından itibaren bütün limana giriş yapılacak olan araçları yeni yaptığımız yaklaşım yolundan içeri almaya başladık. Şu anda genel kargomuzun tamamı oradan gelmeye başladı. Yeni kapılarımızı kullanmaya başladılar. Üzerinde durduğumuz köprümüzün bitmesine çok az kaldı. Bu ay içerisinde bitmesini planlıyoruz. Bittiği zaman da bütün konteyner trafiğini de aynı şekilde yine yaklaşım yolundan içeri aldığımız zaman liman dışında artık liman araçlarını görmeyeceğiz. Bütün araçlar bu yolu kullanıyor olacaklar.
Gelin yakışıklar hep beraber.